Kardeşlerim selamun aleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hüseyin hocam, en etkili rızık duasını okumak istiyorum. Nasıl dua etmeliyim? Hangi duayı okumalıyım? Rızık yollarımın açılması için. Adeta üzerime hem maddi hem manevi rızıklar yağması için nasıl dua etmeliyim diye soranlar. Son günlerde özellikle Ramazan-ı Şerif'in ikinci yarısından bu yana diyebilirim. Videoların yorum kısmında bununla alakalı sohbet istediğinizi, dua istediğinizi çok fazla görüyorum. Onun için bu kıymetli duayı bugün kardeşlerime paylaşmak istiyorum. Aziz dostlarım, hem maddi rızık hem manevi rızık dedim, doğru. Çünkü rızık sadece yediğimiz şey değildir. Rızık hocam bir insanın evladı, bir insanın eşi, bir insanın ailesi, bir insanın sağlığı, sıhhati. Bunlar hep Cenab-ı Allah'ın rızkıdır bize. Hani Efendimizin bir hadisi şerif var, ben çok söylerim. Ben Hatice'nin sevgisiyle rızıklandırıldım diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Anladın mı? Şimdi nasıl dua edelim? Yani dua sadece sözlü bir niyaz mıdır? Değildir. Aynı zamanda dua kalpten gelen bir teslimiyettir can kardeşlerim. Dua dediğimiz bir samimiyet hali olması lazım. Ve yani dua ederken şuna dikkat edeceğiz bak. İyi dinleyin. Videomuzu bir beğenin. Kanalımıza abone olun. Yorumlara da birer tane amin yazın. Bu akşam hatim duamız var. Size de inşallah dua edelim. Değerli dostlar, duayı öğreteyim size. Hemen bir sürprizden bahsedeceğim. Bir kere içten ve samimi olmak çok önemli. Birinci şart duanın kabulü için. Dua ederken kalpten isteyerek. Hani bir şey diyor mu ben size? Ciğerden. Gerçekten hissederek istemek hocam. Duaya başlarken Allah Teala hamd ederek, Efendimiz'e salavat okuyarak başlamak. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selam ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Veya hocam ben bunu söyleyemem. Tamam, o zaman şunu söyle. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deyip sonra dua etmek duanın kabulüne vesiledir. Kendi günahlarını itiraf ederek Cenab-ı Allah'tan af dilemek duaların kabulüne vesiledir. Ya Rabbi hatalarımı, kusurlarımı, günahlarımı sen affet ya Rabbi. Allah'ım sen beni zatına layık bir kul eyle ya Rabbi demek. Duanın kabulüne inançlı olmak. Dua ettiğinizde diyor kabul edileceğine kesin olarak inanın. Sonra hayırlısını istemek. Ya Rabbi hakkımda hayırlı olanı bana ihsan eyle. Ya Rabbi hayırsız olanı benden uzaklaştır. Tamam, bunlara çok dikkat edelim.
Rızık duası için, bol bereket için, helal kazanç için Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem öğrettiği bir dua var. Şu kıymetli günlerde gelin beraber okuyalım. Siz de benden tekrar edin, bir öğrenin. Bu duayı hocam 7 defa okuyup Cenab-ı Allah'tan isteyelim. Ve buna bir süre devam edelim. Bu duayı alışkanlık haline getirelim. Bu videoyu sevdiklerimizle paylaşalım. WhatsApp'tan link atalım, durumumuza koyalım. Bunlar hocam vesile olalım. Sevdiklerimize de vesile olalım. Tamam mı? Peygamberimiz bakın sahabelere, onların şahsında ümmetine şu duayı öğretmiş ve bu dua günümüze kadar gelmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kfini bihalalike an haramike ve agnini bifadlike ammen sivake. Ya Rab, beni helalle yetinenlerden eyle. Ya Rab, beni haramlardan uzak tut. Ya Rab, fazlınla beni senden gayrıya, senden başkasına muhtaç eyleme ya Rabbi. Amin. Bakınız bu dua günlük böyle rızkımızın bol olmasını istiyorsak günlük okuyabiliriz. Bereketimizin artmasını istiyorsak, kazancımızın helal olmasını istiyorsak, helal yoldan bol bereket kazançlar istiyorsak can kardeşlerim bu duayı okuyalım, tamam mı? Bir de dostlarımıza, canlarımıza şu dua kolyesini de göndermek istiyorum. Aziz dostlar, ön yüzünde ve arka yüzünde iki tane dua var sevgili dostlar. Bu nedir? Kırmızı akik taşı gördüğünüz taş. Neden akik taşı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem akik taşıyla alakalı akik taşı berekettir buyurdu hocam. Kim üzerinde akik taşı bulundurursa Cenab-ı Allah onun işini, gücünü rast getirir. Onun ahir akıbeti hayır olur diye buyuruldu. Can kardeşlerim, bu akik taşı üzerinizde bulunması bile çok faydalı sadece. Taştan bir şey beklemiyoruz ha. Cenab-ı Allah'ın ona verdiği bir nimet var yani. O rahmeti veren, o bereketi veren, o muhafazayı sağlayan Cenab-ı Allah'tır Celle Celaluhu. Gayrı bir düşünce şirk olur. Allah muhafaza. Etrafı da 925 ayar gümüş çerçeve yaptım. Bunu çok emek verdik bu dualara hocam, bu kolyelere. Ön yüzünde bir dua yazıyor. Allah Teala'nın İdris peygamberimize öğrettiği 40 duadan iki tanesi. 3. ve 15. dua.
Bu iki dua bak, biri önünde biri arkasında, görüyor musun? Ya çok güzel ya. Hacı abi bu dualar var ya, mutlaka istifade edelim. Bir tanesi şimdi sözünü ettiğimiz mevzu. Yani rızkımızın artmasını istiyoruz. Hocam ben de zenginlik nimetine erişmek istiyorum. Hocam ben çalışıyorum, çabalıyorum, gayret ediyorum ama bir türlü ay sonunu getiremiyorum. Hocam benim hiç borcum bitmiyor. Benim işten yana, paradan yana ya hiç yüzüm gülmüyor Hüseyin hocam ya diyenler, bak bu dualar sizin için hocam. Sonra hocam benim ailevi sıkıntım var. Hocam eşimle problemim var. Hocam evladımla sıkıntım var. Hocam benim manevi problemlerim var. Kimseye diyemiyorum, kimseye anlatamıyorum. Nereye gideceğimi bilmiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum. Hangi duayı okusam, hangi duayla meşgul olsam bilmiyorum diyenler. Gelin ben size öğreteyim. Bir kardeşinizden bir iyilik sayın bunu hocam. İnşallah tanıtımı özelde kampanyalı fiyattan şu güzel kolyeyi, akik taşlı gümüş, üzerinde dualar yazan, bak korunma duası, zenginlik duası, hep yazdım. En çok ihtiyacınız olan dualar. Erkek, kadın, herkes takabilir. Hocam birer tane alın. WhatsApp'tan bana yazın bugün inşallah. Hemen yazın bana, yardımcı olayım size. Bilgi vereyim, fotoğraflarını göndereyim. Bakın, inceleyin. Tamam mı? Kolye, ben de talibim diyenlere hem bu dua kolyesini göndereceğim. Hem de bu YouTube'da olsun. Yıllardır radyo programlarım var, televizyon programlarım var biliyorsunuz. Hocam bu duaları, bu söylediğin, okuduğun duayı ben nereden bulacağım diye soruyorsunuz. Hocam bunun yazılı hali varsa alayım diyorsunuz. Bir kitabı falan varsa alayım, parası neyse vereyim hocam. Para problem değil diyenler vardı. Ya kitap için para istemiyorum. Kolyenin yanında bu kitap size hediyem. Ben çok istifade ettim, göndereyim, siz de istifade edin, bana da dua edin. 208 sayfa bütün böyle karı koca arasındaki muhabbet için, imtihanda başarı için, evlenmek için, fakirlikten kurtulmak için, kısmet için, çocuk sahibi olmak için, efendim araba, ev almak için, üzüntülü anlarda okunacak dua, sıkıntıdan kurtulma duası, borç duası, şifa duası, hacet duası, tevbe duası, nazar duası, zararlardan korunma duası, düşmanlarımın helakı için okunacak dua. Neler neler var ya. Hepsi içinde bu dua kitabını bedava gönderiyorum. Hocam benim evimde problemlerim var diyenler. Bak 3 tane dua afişi. Bunlar da bedava. Bir tanesi kolyede 2 dua var demiştim ya size. Bu duaların toplamı 40 duaydı. İdris peygamberimizin 40 duası. İkisi burada. 40 duanın tamamı da burada hocam. Al evine as, bereketi yaşa. İnşallah. Sonra Efendimizin Hilye-i Şerifi. Bu bir evde bulunursa oraya rahmet yağar, oraya bereket yağar, oraya hırsız girmez, o evde yangın çıkmaz, o eve şeytan yaklaşamaz, büyü yapsan tutmaz, varsa bozulur diyor. Kaçırmayın yani. İmam Gazali Hazretleri'nin büyük korunma kalkanı dediğimiz Hizbul Masum duası. Şu dualar olsun evinizde, manevi sigorta bunlar Allah'ın izniyle. Tamam. Onları da bedava gönderiyorum. Hemen ne yapıyorsun? WhatsApp'tan bana yazıyorsun. Tamam. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.